Arkadaşlar beni ünlü yapın. Yorumları ve ablayı çok seviyorum. Çok güzel yazın ha.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Ablam yine saçma sapan bir video koymuş. Her neyse arkadaşlar, bakıyorum ki videolarımı çok beğeniyorsunuz. Bunun gibi videoları tekrar tekrar çekmem için abone olup like atmayı unutmayın. Abi video çekiyorum, bir rahat bırak ya.
Evet arkadaşlar, Göksin'in videolarına like atıyor. Bir dakika, nereye konuşuyorum ben ya? Kamera nerede Göksin? Kamera yok ki. Ha, arkadaşlar Göksin'in videolarına like atmayı unutmayın ha. Bakıyorum çok beğeniyorsunuz. Bu arada Sıdıka geldi. Buranın kokusunun tadı değişti ya. <laughs>
Saksı kafa görürsün sen. Gel buraya. Kaçma, buraya gel. Mu.
Arkadaşlar siz sadece bunları videolarda görüyorsunuz. Bir de beni düşünün. Her gün bu iki deliyle uğraşıyorum. Neyse arkadaşlar, 5. bölüm geliyor.
Abone olmayan Sıdıka gibi sınıfta altına yapsın. <laughs>
Göksin!
Yine ne oldu acaba? Kim bilir ne yaptım?
Bu kadar balonu nereden aldın? Bunlara para mı veriyorsun? Zaten cüzdanından para da kaybolmuş.
Anne okul harçlığımla aldım ya, kimseden almadım ben para. Video çekiyorum zaten anne, dur bir dakika.
Ne videosu be? Bu kadar balonu geri veriyorsun. Hemen parasını getireceksin bana. Ayrıca bulaşıklar duruyor. Hala yıkamamışsın, git yıka çabuk.
Tamam anne, hepsini yapacağım. Ama senden bir şey isteyeceğim izin verirsen. Bugün arkadaşlarım gelecek bize.
Burası yetiştirme yurdu mu be? Arkadaşların gelecek. Neyse bugünlük gelsin, daha da çağırma.
Ablacığım bugün arkadaşlarım gelecek. Benim odam çok küçük. Senin odanda kalabilir miyiz lütfen?
Ya Göksin görmüyor musun burada? Telefonla uğraşıyorum. Beni sinirlendiriyorsun. Yüzümün şekli değişiyor. Sonra annem kızıyor ya. Git buradan, vermiyorum odamı da sana ya. Aa, Tuğberk benimle buluşmak istiyormuş. Oo, buna bir dans gelir abisi. Beni seviyor. Biliyordum. Aşık oldu biliyordum. Bugün burger yiyeceğim. Karnım acıktı, açlım. Ay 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 o o o. Löp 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 löp.
Yuh be panda, yine düştün yere ya. Bu evi var ya sigortalatmak lazım. Sen mi yakında her yerini kırarsın buranın. <laughs>
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok ya. Sadece kaydım.
Zaten sana bir şey olacak diye korkmuyoruz ki. Evi yıkacaksın diye korkuyoruz. Senin o yağlarından hiçbir şey geçmez. <laughs> Sıdıka bu arada gözlerin dönmüş ha, dikkat et.
Ya seninle hiç uğraşamayacağım. Bugün çok güzel bir haber aldım. Çok mutluyum. Hemen sevgilimin yanına gideceğim. Bekletmeyeyim onu. Çık şuradan. Anne ben çok acıktım ya. Hemen yemek hazırla. Zaten işim var, gideceğim. Çabuk ol ama.
Yuh kızım. Daha yeni 10 tane lahmacun, 2 tane hamburger, 2 tane de büyük pasta yedin. Daha ne yiyeceksin?
Anne benim canımı sıkma. Hemen hazırla hadi.
Sıdıka Tonga'yı yuttu. Şimdi B planına geçiyoruz. B planının adı Deliler Hastanesi. <laughs> Şimdi şöyle hemen şuradan ayarlamalarımızı yapalım. Tuğberk'in hesabı tamam.
Canım ailem, ben çıkıyorum. Beni sakın merak etmeyin. Biraz geç gelebilirim. Çünkü sevgilimle buluşacağım. Bu arada gelirken bir şey istiyor musunuz?
Neyse ki kimse bir şey istemiyor. Bugün de karlı çıktık. Neyse gidiyorum.
Canım şişkom, sana söylemeye çok çekiniyorum ama ben aslında renkli saçlardan çok hoşlanıyorum. Keşke senin saçların da böyle güzel bir renk olsaydı. Mesela sarı ama sapsarı, yani böyle çok sarı ve kısa saç. Saçları kesinlikle kısa olmalı. Ve bol makyaj. <laughs> Bol makyajlı olmalısın.
Tuğberk. Oo iyi adammış ha. Lafın üstüne de hemen mesaj attı. Bakayım ne yazmış. Oo Tuğberk'cim sen iste yeter ki. Hemen yaptırırım. Aa burada kuaför vardı. Ben gideyim bari.
Merhaba canım, hoş geldin. Ne istemiştiniz?
Saçlarımı kestirmek, sonra limon sarısına boyamak istiyorum. Bir de güzel bir makyaj istiyorum ama bol makyajlı olsun ha, çabuk.
Emin misin tatlım?
Ya eminim dedim ya. Sevgilim bekliyor hadi ya.
Kesime başlıyorum.
Kes hadi abla ya. Of.
Boyamaya başlıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız dedik ya abla ya, ne bekliyorsun?
Makyaja başlıyorum.
Ya sen takalı plak gibi aynı şeyi ne söylüyorsun? Başlasana hadi ya.
Ay, ay tatlım, iğrenç. Ay, ay, çok güzel oldun. Maşallah.
Abla ne kadar tuttu? Vereyim hemen parayı.
Ay, ay tatlım gerek yok ya. Benden olsun bu seferlik. İlk müşterimsin.
Bu kadın enayi mi ne ya? Ya da deli herhalde. Hiç para almadı benden. Neyse bugün de kâra geldi.
Ay yazık ya. Herhalde şu karşı taraftaki akıl hastaneden kaçmış.
Ne? Ruh sağlığı hastanesi mi? Bu Tuğberk de yakışıklı çocuk ama birazcık da tuhaf. İnsan burada niye buluşmak istesin ki anlayamadım ha.
Alo merhaba. Ruh Sağlığı Hastanesi değil mi? Evet, bir tane hastanız kaçmış durumda şu anda kapının önünde. Garip garip hareketler yapıyor.
Ay yağmur da başladı. Ne romantik oldu ya. Tuğberk'le birlikte ele tutuşup ne güzel gezeriz ya. Ay dayanamayacağım, dans edeceğim.
Ay bu nasıl çıkmış içeriden ya? Gel bakalım kızım, çok ıslanmışsın. Burada böyle manyak gibi dans etme. Gel içeri, ben seni götüreyim biraz, içeride ısınırsın.
Ay çok teşekkür ederim beyefendi. <laughs> Ben de sevgilimi bekliyorum. Bak onun için hazırlandım. Ay bir de yağmur yağdı. Ay tam aşıklar günü bugün. Teşekkür ederim, geliyorum.
Senden sonsuza kadar kurtulduk Sıddıka. Oynak balina. <laughs>
Ay şu çocuğa bak, bayağı yakışıklıymış. Tuğberk'im olmasaydı bir şansı olurdu. Neyse tanışmak istiyorum şununla ya. Aa, merhaba beyefendi, siz de mi yağmurda mahsur kaldınız?
Ben Sıdıka.
Amanin! Oy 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 oy.
Ne yapıyorsun be? Beyefendiyle konuşuyorum. Niye rahatsız ediyorsun?
İp üstünde dengede durmaya çalışıyorum. Bir dakika, düşmemeliyim. Hop, oturdum.
<laughs> Çok sevdim buraya ya. Çok şakacı insanlar var ha. Değil mi beyefendi?
Evet, çok haklısınız hanımefendi. Bu arada çok güzelsiniz. Aynı babama benziyorsunuz. Babam deyince annemi hatırladım. Annem olunca da canım acıktı ya. Karnım çok acıktı. Süt yok mu? <laughs> Anne, anneciğim süt istiyorum. Ha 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 ha, kandırdım seni ha.
<laughs> Çok matrak insanlısınız ya. Herkes sizin gibi olsa keşke. Neyse Tuğberk bekliyor. Yanına gideceğim. Görüşürüz.
Hop, dur bakalım. Nereye gidiyorsun öyle? Böyle gitmek yok.
Ay beyefendi, her şey için teşekkür ederim. Ama yağmur durdu. Tuğberk beni bekliyor. Gitmem gerekiyor.
Tabii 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 tabii. Kesin öyledir kızım. Şimdi sen yatağına geçiyorsun, tamam mı? Çok da geç oldu, yatıyorsun artık.
Bıraksana beni be. Gideceğim diyorum. Önüme çıkıyorsun sürekli. Of be. Allah Allah, bu ne ya?
Hemşire hanım, buraya bir bakar mısınız? Bir durum var, hemen yardımcı olun.
Sizi şikayet edeceğim. Hemen annemi arıyorum. Laftan anlamıyorsunuz. Bekle bak şimdi gör. Alo. Anne. Anne. Sesim geliyor mu anne? Anne.
Alo, buyurun. Yok böyle biri. Yok yok, öyle biri yok. Hayır, yok. Yok diyorum ya, dolandırıcı mısınız beyefendi? Hanımefendi, neyseniz artık.
O benim telefonum mu? Kim aramış?
Önemli bir şey değil ya. Yanlış numara, yanlış. <laughs> Yanlış numara.
Arkadaşlar, sizce ablam buradan kurtulabilecek mi? Eğer merak ediyorsanız bir dahaki bölümü bekleyin. Diğer bölümleri de izlemeyi unutmayın. Abone olup like atın. Hoşçakalın.
Göksin bir kız, kalbi masum saf, hayalleri var ama yolunda tuzaklar. Bir üvey anne, bir üvey abla, sarınca yükler sırtında hiç durmazlar. Ama Göksin pes etmez, hayalleriyle yürür. Gözyaşları içinde umutları büyür. Göksin güçlü kal, kalbinde bir yıldız var. Karanlıklar içinde ışığınla parıldar. Gözyaşları akarken umudun hep yanındadır. Güzel günler gelecek, sabırla bekleyenindir. Babasının